Riyazus Salihin Okumaları 5. Hadisimiz. An Enes'in radıyallahu anhu kal: رَجَعْنَا مِنْ غَزْوَةِ تَبُوكَ مَعَ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَقَالَ: إِنَّ أَقْوَامًا خَلْفَنَا بِالْمَدِينَةِ مَا سَلَكْنَا شِعْبًا وَلَا وَادِيًا إِلَّا وَهُمْ مَعَنَا حَبَسَهُمُ الْعُذْرُ. ورواهُ البُخَارِيُّ. Enes radıyallahu anhu şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Tebuk gazvesinden döndüğümüz sırada şöyle buyurdu. Medine'de bizden geride kalan öyle kimseler vardır ki, bir dağ yoluna, bir vadiye girdiğimizde onlar da bizimle yürüyormuş gibi sevap kazanırlar. Çünkü onları bir takım özürleri alıkoymuştur. Bu hadisi şerifi Buhari'de rivayet olmakla beraber aynı zamanda Ebû Dâvûd ve İbn Mace'de de yer almıştır. Öncelikle hadisimizin ravisi Enes bin Malik radıyallahu anhu'yu tanıyalım. Medineli olan Enes radıyallahu anhu daha 10 yaşında bir çocukken Resul-i Ekrem Efendimiz bu güzel şehre hicret etmişti. Annesi Ümmü Süleym onun elinden tutarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getiriyor ve Enes'in iyi bir çocuk olduğunu söyleyip onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine veriyor. Enes akşama kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunur, akşam olunca da Kuba'daki evlerine dönerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında pek çok savaşa katıldı. Arkadaşlar, Umre'ye gitmiş olan kardeşlerimiz bilirler, Medine ve Kuba arasında bayağı bir mesafe vardır. Bu mesafenin de her gün yürüyerek gidip gelinmesi tabii ki büyük bir durumdur. O zaman bunu Enes radıyallahu anhu yapmış, kendisinden Allah razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok zeki bir çocuk olan Enes radıyallahu anhu'yu severdi ve Enes'in söylediğine göre de kendisine oğulcuğum diye seslenir, onu hiç azarlamaz, beğenmediği bir iş yapsa bile bunu niçin yaptın demezdi. Ona iki kulaklı anlamına gelen Zül Üzüneyn diye takılırdı. Enes radıyallahu anhu'ya uzun ömürlü, çok çocuklu ve varlıklı olması ve Allah Teala'nın onu cennetine koyması için de dua etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası gerçekleşti. Enes radıyallahu anhu 100 yılı aşkın bir hayat sürdü. Pek çok çocuğu ve torunu ve serveti de oldu. Resul-i Ekrem'den duyup öğrendiği tekrarlarıyla birlikte 2286 rivayetle en çok hadis bilen 7 sahabinin üçüncüsüdür. Okuma yazması olduğu için duyduğu hadisleri yazar ve bu rivayetleri Medine'de ve daha sonra yerleştiği Basra'da yüzlerce talebesine öğretmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en iyi tanıyanlardan biri olduğu için Onun gibi yaşar, onun gibi namaz kılardı. Efendimiz'e ait bir çubuğu ve onun bir saç telini hep yanında taşırdı. Öldüğü zaman bu çubuk vasiyeti üzerine kabirde yanına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç teli de dilinin altına kondu. Enes radıyallahu anh'un annesi Ümmü Süleym ile üvey babası Ebu Talha ileri gelen sahabi ashab-ı kiramdandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların evine sık sık uğrar, orada nafile namaz kılar ve Ümmü Süleym'in yemeğini yer, evlerinde öğle uykusuna yatar ve onlara hayır dualarda bulunurdu. Enes radıyallahu anhu hicretin 93. yılında 103 yaşında Basra'da vefat etti. Allah ondan razı olsun ve bizleri de o mübarek sahabelerin yolundan gidenlerden ve onlarla beraber ahirette olanlardan eylesin. Bu hadisi şerif önceki hadisimizle benzeşiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretin 9. yılında yapılan Tebuk gazvesinden dönerken söylemiş olduğu bu hadisi niyet ve ihlasın önemini bize belirtiyor. Asr-ı saadette savaşa çıkıldığı zaman sahabeler o savaşa katılmak isterlerdi. Herkes kendi imkanlarıyla ve varlıklarıyla ve yine varlıklı olan Müslümanların yardımlarıyla savaşa hazırlanırlardı. Maddi imkansızlıkları yüzünden savaşa katılamayanlar büyük bir sevaptan mahrum kaldıklarını düşünür ve üzülürler ve hatta gözyaşı dökerlerdi. Yine bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu son gazveye gidemeyenlerin hep İslam ordusunu düşündüğünü, savaşa katılman bahtiyarların arasında olmayı hayal ettiklerini bize bu hadisi şerif bildiriyor. Yine bundan önceki hadisi şerifle birlikte bu hadiste hastalıkları, yani 4. ve 5. hadisler hastalıkları veya başka mazeretleri yüzünden savaşa katılamayan Müslümanların savaşa katılan mücahitler gibi sevap kazanacaklarını ifade buyuruyor. Ellerinden gelselerdi onlar da savaşa gideceklerdi. Nice eziyetlere katlanıp canlarını Allah yolunda vermeye adaydılar ve seve seve canlarını vereceklerdi. Nisa suresi 95. ayette bu ikisinin bir olmadığını bildiriyor. Allah yolunda savaşan kimselerle özürleri bulunmadığı halde savaşa gitmeyenlerin eşit olmayacağını, evlerinde oturanların bir olmayacağını söylüyor. Bu hadis-i şerifimiz asla bu ayete ters düşmemektedir. Çünkü onlar mazeretsiz bir şekilde savaşa gitmeyenlerdir. Burada ise gerçek, geçerli bir özrü, mazereti sebebiyle savaşa gidemeyen, üzülüp ağlayan o mücahit ruhlu yiğitlerden bahsediliyor. İki grup arasındaki fark da çok büyüktür.
Allah yolunda cihad etmek, şehadet şerbetini içmek, bu arzuyla yanıp kavrulmak, maddi ve bedeni güçsüzlük yüzünden buna imkan bulamayıp savaşa gidememek başkadır. Korkaklık ve tembellik ve rahata düşkünlük gibi sebeplerle savaştan kaçmak ayrıdır. Ve bu ikisi de niyete, samimiyete ve ihlasla bu ikisi birbirinden ayrılır. İnsanı Allah katında değerli kılan niyetidir, samimiyetidir ve ihlasıdır. Allah Azze ve Celle niyetlerinde samimi olan, ihlaslı olan kullarından eylesin bizleri. Allah yolunda savaşan kimsenin attığı her adım, yaptığı her davranış ona sevap kazandırır. Allah yolunda, Allah katında makbul olan bir işi imkansızlıkları sebebiyle yapamayanlar, onu yapmayı ihlas ve samimiyetle arzu ettilerse yapmış gibi sevap kazanırlar. Geliniz niyetlerimizi her zaman tazeleyelim. Her zaman Allah rızası için bir şeylere niyet edelim samimiyetle ve onu yapmaya gayret edelim. Yapamadığımız zaman da bu sevaba nail olalım. Allah Azze ve Celle bizim niyetimizi, samimiyetimizi, ihlasımızı bilir. Yine başka bir ayette Rabbimiz nefislerinizi temize çıkarmayın. Çünkü o Allah'tan kim hakkıyla korkar en iyi bilendir. Bizi bilen Rabbimiz bizim özümüzü, bizim niyetimizi, ihlasımızı, samimiyetimizi bilir. Allah Azze ve Celle niyetlerimizi güzel eylesin ve ihlaslı ve samimi kulların arasına bizleri de katsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.